Dikişe başladığınızda, dikişte ilerlemek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka bunun eğitimini almak zorundayız. Biz her zaman kurslarımızı açtığımızda e, senenin başında giyim üretimde temel işlemler kursu vardır. Neden eğitim almak e, gerekir diye açıklamak gerekirse burada biz ilk önce düz dikişten başlıyoruz. Makine kullanımını öğretiyoruz. Ve e, düz dikişle işe başlıyoruz. Sonrasında giyimde ölçülendirme vardır, kesim vardır diye devam eder. Sizler evde dikiş dikiyorsanız ve kurslara da gitmediyseniz, bu işin temelini almadıysanız, hocam dikiyorum ama şurasına takılıyorum dediğiniz nokta arkadaşlar bu temel eğitimi almamış olmanız. Siz e, o temel eğitimi alsanız dikişte de istediğiniz yerde istediğiniz şekilde ilerlersiniz. E, özellikle bu e, giyim üretimindeki temel işlemler zincirin birer halkası gibi birbirine bağlıdır. Bir kesimi daha işin başında siz kesim yapmayı bilmiyorsanız ve kesim yaparken o işin püf noktasını kaçırırsanız bu sizin kumaşınıza yansır, kumaşınızdan dikişinize, dikişten de bitmiş bir ürüne yansır. Sonuç olarak bu işin püf noktasını kaçırdığınız için dikişte istediğiniz noktayı elde edemezsiniz. Bunun için giyim üretimi temel işlemler her zaman çok önemlidir ve dediğim gibi zincirin birer halkası gibidir. Ve dikiş diken kişilerin birçok en önemli yaptığı hatalardan bir tanesi dikişe odaklanmak. Kesmek ve dikmek. Ama öncesi vardır arkadaşlar. Siz önünüzdeki makineyi tam olarak kullanmayı bilmiyorsanız ilk önce bir makineyi kullanmanız lazım. Sonrasında kesim yaparken nasıl bir kesim yapılır bilmiyorsanız ya da eksiğiniz varsa bunların eğitimini almadıysanız en önemli noktalardan bir tanesi giyimde ölçülendirme dediğimiz arkadaşlar ölçü. Ölçüler mesela ben bunları sınıfta sadece dikiş odaklı değil derslerim. Dikişin yanında kalıp, kalıbın yanında teorik bilgiler arkadaşlar. Hepsi bunlar zincirin birer halkası gibi. Bunları birlikte yürütürseniz, siz de dikişte bu şekilde ilerlerseniz yaptığınız çalışmalarda amacınıza ulaşırsınız. Ama e, bu giyim üretimi dediğim temel işlemlerde sadece dikişe odaklanırsanız, diğerlerini es geçerseniz inanın ilerleyemezsiniz. Ama şu var, hepinizde de çok büyük bir istek, azim ve gayret var. Pes etmeyin, durmayın, ilerleyin. Artık teknoloji gelişti, sosyal medya var, birçok videolar var. Ben ve benim gibi hocalarım var paylaşan. Doğru yerden doğru bilgiyi edinirseniz ve doğru bir şekilde bu işte ilerlerseniz emin olun başarıya ulaşırsınız.